Rüyada arkadaş görmek çok hayırlıdır. Kişinin meslek hayatı ile tabir edilir. Rüyasında arkadaşını gören kişinin işleri açılacak ve yolunda gidecek, evindeki nimeti de çoğalacak demektir. Rüyada arkadaşını iyi şartlarda ve iyi mevkide gören kişi, kendisini de aynı şekilde iyi şartlarda ve iyi bir mevkide olacak demektir. Rüyada arkadaşla kavga ettiğini görmek iyi değildir. Kişinin kendisiyle ilgili birisiyle paylaştığı bir şeyin çevresindeki herkes tarafından öğrenilerek herkesin diline pelesenk olacağı anlamına gelmektedir. Rüyada biriyle arkadaş olup yeni bir arkadaş sahibi olmak birkaç şekilde tabir edilir. Kişinin işini ya da mesleğini değiştireceği, işçi olarak çalıştığı iş yerinden ayrılarak kendi işini kuracağı ya da ev taşıyacağı şeklinde yorumlar yapılır. Rüyada sevilen bir arkadaş görmek, rüyayı gören kişinin uzak bir yerden bir iş ya da bir çalışma için alacağı güzel ve hayırlı habere tabir edilir.